Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi her daim üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar, bugün günlerden bayram. Yani Ramazan bayramı. Geçen sene bugün de pandemi vardı. Ve bugün de pandemi var. İnsanlar birbiriyle bayramlaşamıyor dahi. Öyle bir hale geldik ki tabii ki Allah'ın izni olmaksızın hiçbir şey olmaz. Unutmadan söyleyeyim. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını canı yürekten kutluyorum. Sevgili dostlar, bütün insanların yaptığı üç şey var. Yemek, içmek, uyumak ve lavaboya gitmek. Başka hiçbir şey yok. Yani bunu zengin de aynı şeyi yapıyor, fakir de. Herkes aynı şeyi yaptığına göre o zaman bizim yapmamız nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Birbirimizi kırmayalım. Yalan dünya malı için, nefsimize düşen bazı ağır kelimeler için birbirimizi üzmeyelim. Çünkü kırdığımız kalbi bilmiyoruz. Dönüş ona. Allah'tan başka yaradan yoktur. Yüce Kur'an'da ne bildiriyor? Adaletli olmak, merhametli olmak, yardımlaşmak, kalp kırmamak. Bizler neyi paylaşamıyoruz? Bugün bayram arkadaşlar. Dargın olduğunuz insanlar varsa gidin, barışın. Küs olmayın. Say ki küs oldunuz, dargın oldunuz. Elinize ne geçecek? Düşünün ki beddua ettiniz yahut bedduanız tuttu. Mutlu mu olacaksın karşı taraf acı çektiği zaman? Allahu Teala her zaman merhametli, adaletli kullarını sever. Gelin, sizler de demiyorum, bizler de diyorum, genel olarak konuşalım. Yüreğimizdeki bu kibri, bu benliği atalım. Şu kısacık hayatta her zaman dost olalım, kardeş olalım. Yüce Kur'an'ı okuyalım. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını bilelim. Hak yolundan ayrılmayalım. Her zaman onda, sonda, sonsuzlukta olalım.
Birisi hakaret mi etti? Boş ver. O içindekini kusuyordur. Aynı şekilde ona şey yapmayın, nefsinize uyup da. Çünkü bir insan neyin içerisindeyse karşısındakine onu atar. Gülün içerisindeki gül atar, pisliğin içerisindeki pislik atar. Sen ne yapman lazım? Onlara uymaman lazım. Kardeş olmak lazım. Hoşgörülü olmak lazım. Sabredip ve şükretmek lazım. Allahu Teala sabreden ve şükreden kullarını çok sever. Sevgili kardeşlerim, sohbeti fazla uzatmak istemiyorum. Bugün bayram. Size İslam alemini kutlamak için bayramını böyle kısa bir video çekmeye karar verdim. Allah'ın rahmeti, bereketi her daim üzerinizde olsun. Her zaman sonda ve sonsuzlukta olun. Esselamun Aleyküm. Rabbim inşallah sizleri sağdakilerden kabul eder. Ha, unutmadan söyleyeyim. Yıl 2021. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Mayıs ayı. Tam tarih hatırlamıyorum da. Mayıs'ın 13'ü belki olabilir. Çünkü bakmadım. Yani sohbetlerimi yaparken her zaman böyle hazırlıklı olarak değil, yüreğimin sesini konuşuyorum. Tekrar tekrar diyorum. Hepinize hayırlı bayramlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Her daim saygılı, edepli, merhametli ve adaletli olun. Hak yolundan ayrılmayın. Allahu Teala'yı çok çok zikrederek onda olun ve Yüce Kur'an'ı her zaman okuyun kardeşlerim. Esselamun Aleyküm kardeşler. Hepinize hayırlı günler.